Sevgili dostlar merhaba, herkese selamlar. Fransa'dan bahsedeceğiz. Bu programımızda Avrupa'dan bahsedeceğiz. Avrupa'da medeniyetler çatışmasını canlandırmak isteyen bir akım var. Sadece Avrupa'da değil, Amerika'da, bütün dünyada medeniyetleri, dinleri birer blok olarak görüp çarpıştırmak isteyen bir anlayış var. Trump'ın iş başına gelmesiyle birlikte bu anlayış adeta şaha kalktı. Daha gür bir şekilde kendisini göstermeye başladı. Bu akımın parçalarından biri de Fransa'nın aşırı sağı. Fransız aşırı sağının genç başkanı Jordan Bardella, İslamcılığa karşı Yahudilerle ittifak kurmak için İsrail'i ziyarete hazırlanıyor. Bardella'nın partisi Ulusal Birlik olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Rassemblement National olarak biliniyor. Miting Partisi, Toplanma Partisi ama genelde Ulusal Birlik Partisi olarak çeviriyoruz bu partiyi. Fransa'da antisemitik, Yahudi düşmanlığıyla bilinen bir parti aslında ama Bardella partisini İsrail dostu, Yahudi dostu bir çizgiye çekmeye çalışıyor. Bardella en son bir pazar gazetesine konuştu. Le Journal du Dimanche'a konuştu Bardella ve dedi ki antisemitizm bir zehirdir. Ve Mart ayının sonlarında bu konuyla ilgili Kudüs'te yapılacak olan bir konferansa katılmayı planladığını, Hamas tarafından saldırıya uğramış İsrail yerleşim yerlerini de bu çerçevede ziyaret edeceğini duyurdu. Bardella bu mücadeleye katılımımız mutlaktır dedi. İsrail'in yanındayız, onunla birlikte mücadele edeceğiz dedi Bardella. Partinin daimi Cumhurbaşkanı adayı ve onursal başkanı Marine Le Pen de dahil olmak üzere partinin hiçbir lideri daha önce İsrail'e resmi bir ziyarette bulunmamıştı. Bu nedenle Bardella'nın kararı önemli bulunuyor. Önemli bir tarihi bir karar olarak kabul ediliyor. Ulusal Birlik Partisi'ni İsrail'e yaklaştıran, Yahudilere yaklaştıran ise aslına bakarsanız İslamcı ideolojiye karşı kavgası. Parti böyle söylüyor. Bardella, Le Pen, İslamcı ideolojiyle savaşıyoruz biz diyor. İşte bu mücadele çerçevesinde Bardella ve partisi İsrail'le ittifak kurmak istiyor, Yahudilerle bir blok oluşturmak istiyor. Bu duruş Yahudiler tarafından da olumlu karşılanıyor. Ulusal Birlik Partisi'nin İslam ve göç karşıtı sert duruşu, ideolojisi bazı Fransız Yahudilerinin coşkulu desteğini kazanıyor. Örneğin tanınmış bir Nazi avcısı olarak bilinen Ee, önemli Fransız Yahudilerinden Serge Klarsfeld geçen yıl aşırı sağ parti Ulusal Birlik Partisi'ne oy vermeye hazır olduğunu açıklamıştı. Büyük ihtimalle en son sandıkta da aşırı sağ partiye oy verdi Klarsfeld. Klarsfeld, Fransa'da asıl Yahudi düşmanı partinin aşırı sağ olmadığını, aşırı sol parti olduğunu iddia etti ve son altmış yılda yaşadıklarım dikkate alındığında Yahudi karşıtı bir parti ile Yahudi yanlısı bir parti arasında Yahudi yanlısı olana oy vermem tabiidir, normaldir dedi. Bu sözlerden anlıyoruz ki Fransa'nın namlı Yahudilerinden Serge Klarsfeld'e göre aşırı sağ parti Ulusal Birlik Partisi ona göre Yahudi yanlısı bir parti. Ünlü bir Nazi karşıtı olan Klarsfeld'in aşırı sağ desteği akıl karıştırıcı. Çünkü Klarsfeld iki bin yirmi iki yılında Liberasyon gazetesinde yayımlanan ırkçılığın ve Yahudi düşmanlığının kızı Le Pen'e hayır başlıklı bir ortak bildiriye imza atmıştı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi beş, iki üç yıl içerisinde Le Pen Yahudi karşıtlığından, ırkçı duruştan nasıl birdenbire Yahudi yanlısı bir partiye ve Yahudi yanlısı bir lidere döndü? Bunu izah etmek zor. Aşırı sol parti olarak bilinen Boyun Eğmeyen Fransa Partisi ise İsrail'in Gazze'deki askeri operasyonlarını soykırım olarak nitelendiriyor, Filistin'e destek veriyor, İsrail'i kınıyor. Boyun Eğmeyen Fransa adlı bu sol partinin fiili lideri Jean-Luc Mélenchon, Yahudi kökenli Fransız Ulusal Meclis Başkanı ve eski bir başbakanı eleştirince, Fransa'ya sadakatsizlikle suçlayınca antisemitik konuştuğu yönünde eleştirilerle karşılaşmıştı. Ama asıl mesele nedir? Gazze meselesi, İsrail meselesi. Fransa'da Gazze meselesinde İsrail'i en çok eleştiren parti ve akım aşırı sol partiler, aşırı sol gruplar. İşte bu da Yahudileri soldan sağa yaklaştırıyor. Hatta ve hatta aşırı sağ, geçmişinde Yahudi düşmanlığı, Naziciliğe yakın görüşleri olan aşırı sağa yaklaştırıyor. Bazı Fransa Yahudileri ise Fransız aşırı sağının bu ani değişimini samimi bulmuyor. Örneğin radikal düzeyde İsrail yanlısı ve Yalnız İsrail adlı kitabın yazarı Bernard Henri Levy, Bardella'nın Kudüs'teki konferansa katılımını protesto etmek için kendi katılımını geri çekti.
Ünlü bir yazar, o da konferansa davetliydi ama katılmayacağını söyledi. Bardella'yı protesto etmek için ve bu durumu bir mektupla İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'a bildirdi. Ulusal Birlik Partisi olarak bildiğimiz şu anki aşırı sağ partinin eski ismi biliyorsunuz Ulusal Cephe'ydi. Ve başında da aynı zamanda kurucusu olan, o partinin kurucusu olan Jean-Marie Le Pen vardı. Şu anda ise bu partinin ismi değişti. Ulusal Birlik Partisi oldu iki bin on sekiz yılında ve partinin şeref başkanı, onur başkanı olarak kim var? Jean-Marie Le Pen'in kızı Marine Le Pen var. Marine Le Pen bu partinin her cumhurbaşkanlığı seçiminde sürekli aday gösterdiği bir kişi. İşte onun babası ve partinin kurucusu Jean-Marie Le Pen Yahudi soykırımını, Holocaust'u tarihteki bir detay, hani önemsiz küçük olaylardan biri olarak nitelendirmişti ve Fransa'nın Nazilerce işgalini de pek de insanlık dışı bir şey değildi diye tanımlamıştı. Yani Jean-Marie Le Pen Nazilere yakın, Yahudi karşıtı olarak bilinen biriydi. Partisine dönük en önemli iki eleştiriden biri ırkçılıktı, diğeri ise Yahudi karşıtlığıydı. İşte bu mirası temizlemeye çalıştı Jean-Marie Le Pen'in kızı Marine Le Pen ve partisini aklayabilmek için, o antisemitik mirası temizleyebilmek için Yahudilere yaklaşmaya çalıştı. Şu anda partinin yeni genel başkanı yirmi dokuz yaşındaki Bardella partisini hızla iktidara taşıyor. Ancak şunu biliyorlar: Yahudilerle, Yahudilik meselesiyle aralarını iyi tutmaları gerekir. Hatta ve hatta Bardella'ya göre bir ittifak kurmaları gerekir. Fransa Meclisi'nde beş yüz yetmiş yedi sandalye bulunuyor ve bu meclisin yüz yirmi üç sandalyesi aşırı sağ partiye ait. Bardella'nın partisine, Le Pen'in partisine ait. Şimdi yüz yirmi üç milletvekili gözünüze küçük görünmesin. Aşırı sağ parti en son seçimlerde oylarını ikiye katladı ve oyların yüzde otuzdan fazlasını, yüzde otuz üç civarında oy aldı. Önümüzdeki seçimlerde, yani muhtemelen normal zamanında yapılır ise iki bin yirmi yedide Fransa'da seçimler var ve Cumhurbaşkanı adayı, partinin, aşırı sağ partinin Cumhurbaşkanı adayı bu seçimlerde yüzde otuzun üzerinde de alabilir, yüzde elliye doğru yaklaşabilir, belki geçebilir. Bunu kimse kestiremiyor. Bu Avrupa'daki ekonomik, siyasi ve sosyal gelişimlere bağlı olarak ortaya çıkacak bir sonuç. Şunu biliyoruz. Şu anda Fransa'da oylarını hızla arttıran ve iktidara yürüyen bir aşırı sağ var. Ve aşırı sağ iktidar olabilmek için görünmez kuralları da karşılamak istiyor. Sadece oy alarak Fransa'da iktidar olamayacaklarını düşünüyorlar. Şeytanlaştırılmamak için, meşru bir iktidar olabilmek için Yahudilerle ve İsrail'le barışmaya, ittifak oluşturmaya gayret ediyorlar. Fransız aşırı sağı Amerikan sağıyla da yakın dirsek teması halinde. Bardella geçen ay Şubat ayında Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Muhafazakar Siyasi Eylem Konferansı'na katıldı. Bardella o toplantıda İsrail Diaspora Bakanı Amichai Chikli ile görüştü. Bardella İsrailli bakan ile İslami terörizm ve antisemitizme karşı mücadele hakkında verimli görüşmeler yaptıklarını söyledi. Fransız aşırı sağının lideri İsrailli bakanla İslami terörizme karşı ortak mücadeleyi görüşüyor. O toplantıdan sonra İsrail devleti Bardella'yı Kudüs'e yirmi altı yirmi yedi Mart'taki konferanslar için davet etti. Konferansa Le Pen'in yeğeni ve aşırı sağ partinin önemli isimlerinden Marion Maréchal da katılacak. Bardella'ya göre Fransa'da Yahudi karşıtı saldırı ve eylemlerde keskin bir patlama yaşanıyor. Ve bunun da temel nedeni Fransa'da İslamcı ideolojinin güçlenmesi. Bardella'ya göre İslamcı akımlar yükseliyor çünkü Fransa'nın göç politikası safça bir politika, naif bir politika. Ve Bardella diyor ki yasalarda gevşeklik var ve Hamas fikirlerinin borazanı haline gelmiş Fransız partileri var. Özellikle Fransa solu Hamas'ın, Hamas görüşlerinin borazanı haline geldi diyor Bardella. Bardella İslami ideoloji kelimesini, kavramını kullanıyor. Ancak konuşmaları incelediğimizde İslami ideoloji dediğinde İslam dinini kastettiğini, İslami kuralları kastettiğini kolayca anlayabiliyoruz. Yani İslam'la İslami ideolojiyi eş anlamlı kullanıyor Bardella. Bardella'nın iki bin yirmi yedide Cumhurbaşkanı olması halinde vaadi ise çıkaracakları yasa ile İslam ideolojisini toptan yasaklamak ve göçü büyük ölçüde azaltmak. Aşırılık yanlısı yabancıları ise sınır dışı etmek. Bardella'nın bulduğu çözümler arasında fanatik camileri kapatmak da var. Ama ona göre tüm camiler zaten İslami ideolojinin öğretildiği ve uygulandığı fanatik yerler. Fransa'daki tüm İslamcı ofisleri, işletmeleri kapatacağız diyor Bardella.
Fransa'da altı milyon civarında Müslüman yaşıyor. Bunların büyük kısmı Kuzey Afrika'dan göç etmiş olan Müslümanlar ve bunların tamamına yakını Fransa vatandaşı. Fransa'da neredeyse on kişiden biri Müslüman. Aşırı sağcı Bardella Müslümanlara karşı Yahudilerle ittifak kurmaya çalışıyor. Bunu söyledik. Bardella diyor ki antisemitizme karşı, Yahudi düşmanlığına karşı mücadelemiz amansız olmalı. Fransız aşırı solu Fransız bayrağını Filistin bayrağı ile değiştirdi diyor Bardella. Bardella'nın bu sözlerden kastı Gazze meselesi. Solun Filistin'i tutmasına karşılık Fransız aşırı sağı İsrail'i destekleyerek müttefik arıyor. Diğer taraftan Fransa Cumhurbaşkanı Macron da dahil olmak üzere Fransız sağı ve Fransız solu Le Pen'i, aşırı sağ partiyi Fransa yerine Rusya'ya sadık olmakla, Fransız meclisinde Rusların casusluğunu yapmakla suçlamıştı. Fransa aşırı sağı solu Filistin bayrağı sallamakla suçluyor. Diğer taraftan diğer partiler Fransız aşırı sağını Rusya yanlısı olmakla suçluyor. Biraz karışık. Bardella'nın sesi son aylarda daha gür çıkıyor. Bardella'nın ortaya koyduğu politikalarda Trump yönetiminin açık yankıları var. Fransız aşırı sağı tıpkı diğer Avrupa aşırı sağ partileri gibi Trump'tan sonra cesaret aldılar, cesaret buldular. Hep birlikte merkez siyasete saldırıyorlar, göçmenlere ve sözlü olarak Müslüman gruplara saldırıyorlar. Aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi normalde her seçimde Le Pen'i aday gösteriyor. Bu seçimde de Le Pen'i aday göstermesi bekleniyor. Ancak Le Pen iki bin dört iki bin on altı yılları arasında Avrupa Parlamentosu'ndan gelen fonları, paraları zimmetine geçirmekle suçlanıyor. Bundan dolayı yargılanıyor. Kendisi suçlamaları kabul etmese de mahkumiyet halinde Fransa Cumhurbaşkanlığına aday olamayabilir. Böylece Bardella'nın Cumhurbaşkanlığı için yolu önü açılabilir. Fransa'da durum böyle, ancak İslam'a ve Müslümanlara karşı İsrail ve Yahudiler ile ittifak arayan sadece Fransız aşırı sağı değil. Hollanda'da aşırı sağın lideri Geert Wilders İsrail'e metiyeler düzüyor. Öyle şeyler söylüyor ki hatta bazıları Wilders'ın Yahudi olduğunu da iddia ediyorlar. İslam'a karşı İsrail'i doğal müttefik olarak görüyor Wilders.
İslam'a karşı Yahudiliği ve İsrail'i bir müttefik haline getirmek isteyenlerden biri de İngiliz aşırı sağı. Bu konuda en sıkıntılı parti herhalde Avrupa'da Alman A F D partisi. Çünkü A F D'nin içinde hala Nazi dönemine övgüler düzen ve Nazi dönemini özlemle anan, Holocaust'u da hafife alan A F D üyeleri var. Avrupa'da başka örnekler de var ancak enteresan bir şekilde Arjantin'in biliyorsunuz Cumhurbaşkanı da İsrail'i çok seviyor. Aşırı derecede seviyor. İsrail'e aşk duyuyor adeta. O da aşırı sağ politikalarla İsrail sevgisini birleştiren liderlerden bir tanesi. Daha önce de bahsettik, son dönemde siyasi ilişkileri, uluslararası ilişkileri din ve medeniyetler çarpışmasına çevirmek isteyen çok güçlü bir grup var. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da ve mümkün olan her yerde Judo-Hristiyan bir blok kurmak istiyorlar. Samuel Huntington'dan esinlenmiş bu yaklaşıma göre Batı medeniyeti bu iki dinin ürünü ve İslam da bu medeniyetin, Batı medeniyetinin ötekisi durumunda. Tehlikenin çok büyük olduğunu hep söyledik, bugün de tekrar ediyoruz. Trump ve ekibinin Washington'a yerleşmesiyle birlikte tehlike daha da büyüdü. Fransız aşırı sağının İsrail'e ve Yahudilere yakınlaşmasını konuştuk. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayınlarda görüşebilmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.